Aşağı köprüye kadar gidelim ya. Şu şuradaki büyük koya girdik biz Gökhan'la zaten. Sonuna kadar gidecek yere kadar gittik Gökhan'la. Arabayla da yürüyerek de.
Hiçbir yere.
E hocam gelin bu Boğazak şeyine Koca Fakılı yolundayız.
Evet. Görünmez olana kadar da dinledim.
Aynen. Tamam tamam.
Evet.
Tamam tamam tam bekliyoruz.
Evet. Yani sapmadı bir tarafa.
Tamam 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 bekliyoruz bekliyoruz hocam.
Hiç sap.
Hadi görüşürüz. Barış mı? Yok. Emre Hoca şimdi yazılımcı arkadaşlar gelmiş.
Efendim?
He.
Yok, geçmedi.
Ee, onlar gelecekmiş buraya. He.
Saat e, işte şöyle namaz biraz geçiyor.
Bir beş dakika bekliyoruz.
Evet. Sabah namazıydı.
Selim abi dinliyorum abi seni.
Ben namazımı kıldım çıktım.
Sam Samsung'muş abi. Telefon Samsung J yedi Prime'miş.
Samsung J yedi Prime.